Ve bunun adı da final. Yine söylüyorum, kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız. Allah yardımcınız.
Hennessy, OCB, Selavi, Itali, forma like Inzaghi. Sokakta aktifimin stadi, hala tüm olayım cash money. Hennessy, OCB, Selavi, Itali, forma like Inzaghi. Sokakta aktifimin stadi, hala tüm olayım cash money. Boynumda yılanlar Mistati, Insta bir çatakta Mercedes Big Bang. Rapçiler yanımda Cinali, bitlere bombalar Usama Bin Laden. Dalgaya ekledim dinamit, bir fırt nefes bayıldı Wiz Khalifa. Ha, hatunlar farazi hakkında yalan haberler like El Cezire. Yeni hit, yeni cash, yeni Benz, yeni seks kafama göreler. Wow, elimem cebimde gezerim sotede, paralar kasada. Bro, beni sevme okey, senin bitch benimle açamam kafamı. Bir gece benimle, benim malzemede sana fazla kalın.
Yanımda Olex eş destek, etraf yalan dolu gevşek meşgul kafamda too many cash gez. Dünya bir hammış ben hancı Cengiz, doldurdum şarap kadehler Gefängnis. Oyna ringo ringo şişeler, Berlin pavyonunda gişeler. Gülüzler farkında gibiyim, herkes ister bizden bir şeyler. Kual kual 385 muharebe bana her yer olur 06 la bebe. Sağım solum düşman leş kargası, eninde sonunda döner pespaye. Ankara Kiev dolu ne valimiz, bırak kafa rap ki ev halimiz. Kran kafalar işte gang yani biz, doğduğum başkent hometown killings. Ezelden var VIP şeklim, ritimlerle siyaset söktüm. Şükret genç bak piyangon oldum, sayemde çok ziyafet çektin. Kual kual dry af mahallede ideal kual eser rüzgar gibi. Nasıl olurlar düşman gene ama hepsi döner geri pişman gene. Ich zeig deine Ablauf.
Hennessy, OCB, Selavi, Itali, forma like Inzaghi. Sokakta aktifimin stadi, hala tüm olayım cash money. Hennessy, OCB, Selavi, Itali, forma like Inzaghi. Sokakta aktifimin stadi, hala tüm olayım cash money.
Sen çok şanslısın.
Life Songas, Fast and Furious, tek dostum var Western Union.
Neden? Bir kere beynin yok.
Kışın Gençlik Studio, yazın Akdeniz, Bodrum, Kilyos. Bebek sevmem low low, no no, senle çekmem Coco. 2-4-2 hepten loco, Biden aynı rap Marlboro. 300 milyon stream, 3 senede 1300 farklı kız. Üf diyorum, diyorum ettin kafamı. Tek gecede digi zirvede, en tepede. Hiç deneme, bir kere de yumruk çenede. Dört köşeden ben dört element ödlek pezevenk.
Paketlerden zenginim cep business. Patent bende pay pay hepiniz. 2 4 2 digi dangerous. Nefes ilettim hatuna White Little. Evrimleşti sanki Black Mirror. Bir fit aldım daha dur tranquilo. Hennessy, OCB, Selavi, Italy. Forma like Inzaghi. Sokakta aktifimin stadi. Hala tüm olayım cash money. Hennessy, OCB, Selavi, Italy. Forma like Inzaghi. Sokakta aktifimin stadi. Hala tüm olayım cash money.
Bizim için sorsan her şey bak normal. Kuşlar cıvıldar ve paralar akar. Kanlı bir kelebek arkada çakar. Can verdi bak sanan kendini çakal. Amcas. Dünyamız karanlık, lazım bir lamba. Sarıyorum elimde o bir PayPal. Ticaret yasaklı tıpkı bu PayPal. Telefonda yok WhatsApp ve sinyal lazım bana ICQ ve Visa. Çözülür her şey hızla, dert etmezsin zaten bizi tanıdıysan. Celo, Şute, Uzi, El Chavo, Label C5, Batuflex Gang. Paralar değiştirir renk her gün, biz bu yüzden diyoruz buna meslek. Riskini aldık viskimiz sek bebe, piyasa canlanır istersek. Ama diyoruz heyecanı kaçar eğer ki bunların hepsini göstersek.
Tepe, Esenler çete, Güngören kale. Yok yok, dik yürü gelme göte. Bir sürü asmın varsa mermiyi bas şarjöre. Ne yapayım, ne yapayım, herkes kafasına göre. Amcas,
Ulan kro, yüksek ciro.
Vamanos.
Sen flex yapma banker bilo.
Yattık soğukta yastık beton. Siktim manitanı attım jeton. Bir ilkim suratına çektim sifon. Değiştim görsen dersin kim o.
Amcas amcas, siyah filmli bu Passat. Piyasayı sikiyorlar bir tam gaz beatte takla label cambaz. Efendi de efendim bize bak sen neden birden bilendin. Pat pat patlak tutmaz frenim, olduk her şeyden bayağı bir emin. Parlak siyah şartı ben seni gidi sur tüketle bizi tez. Kaçamaz bizden güzellik karılar, veremem paramı koklatmam aradan dereden. Taşıttı suları bak yaradan label C5 bahsedeceğim paradan. Şakadan makadan anlamaz asla gidene geriden bakamam aslan aslan.
Amcas kim bu? Kaynar su ıstakoz. Amaç ocağına hiç yanmaktan korkmayız. Amcas dede kardeşler akalite. Doldur bebe bu sefer kral içer. King Bey, Chapo, Label, Flex, Flex, Reply. Git bak, çektim, rest, rest, infaz. Kafes, aç kes, yes, yes, am, just.
Artıklarımdan çıkmış biri, geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri, geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Keskin balta bize tılsım, senin korktuğun şey benim hırsım. Son şeyin vardı o da kızlığım, çok iğrenç benim kısmım bro. <laughs> Evet kızdım, kafa siktin sesi kıstım.
Ama sorun yok, zaten acıkmıştım.
Çabuk saklan, silah patlar, sade yeğenim seni katlar. Sokaktan ilhamı al, CD bas, parayı aktar.
İki karakteri var, maske yüzü saklar. Psikopatım diyorsun ama sade boş bu laflar.
Emmoğlu, el oğlu, ormanımda avlanma, orada burada beni arama. Masaka şimdi tam arkanda. Gelen gidene aldanma. Cehennem bura Almanya. Güneş altı değil Alanya. Burası serin bandana.
Artıklarımdan çıkmış biri, geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri, geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Ölüm belgeni çerçevele, verelim seni bir elden ele. Gusül al, çek besmele, adam mı seni kertenkele? Sen kör bıçak ben testere, köpeği bıraktım kekeleme. Savurur seni yerden yere, açtın sokak verdim eme. Biliyorum çok endişeli, yürüyordun ama battı gemi. Adamların gitti sattı seni, beni dinle lan aklı geri. Güneş kızgın yaktı teni, hayatın gitti tatlı rengi. Tacım kısa gitti sana ağırdı geri kanlı geldi. Kariyerin can mı verdi, gülüm bana pahalı geldi. Ünün bana bağlı değil mi? Hava bozdu yağdı mermi. Ha? Yağdı mermi. Kanka. Üstüne yağdı mermi.
Artıklarımdan çıkmış biri, geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri, geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Oğlum ben size ne dedim ulan? He? Biz buraya maç yapmak için gelmedik mi ulan? He? Niye buradayız? Niye buradayız? Niye koşmuyorsun o zaman? He? Sen niye koşmuyorsun? Bu ne?
Top.
Ne?
Top.
Top. Buraya bak. Ben size koşun demedim mi lan? He? He? Bu kaç? Bu kaç bu? 4. Gel buraya bak. Bu kaç? 4. Şu 4. 4. He? Kaç lan bu? 4. Niye doğru dürüst koşmuyorsunuz lan? Buraya bakın. Kız mısınız lan siz? He? Siz kız mısınız lan?
Hocam.
Bak! Hocanın, senin hocandan başlayacağım. Ulan bana koşacak futbolcu lazım. Oturmak yok, anlıyor musun? Oturmak yok.
Hocam.
Kan hocanın.
Oğlum.
Pas vermiyor, pas vermiyor.
Kim vermiyor?
Pas vermiyor Arda.
Sen niye pas vermiyorsun? Sen niye almıyorsun? Sen kime ne yapıyorsun? Sen ne vuracağımı şaşırdım ulan! Niye koşmuyorsun lan?
Premium oyuncuların VIP ödülleri. Yalnızca VIP kullanıcılar için özel aylık fırsatlar. Gold, aylık 9500 TL ile 57.000 TL arasında harcaması olan kullanıcılar 6270 TL'ye varan Huawei kupon kullanabilirler. Platinium, aylık 76.000 TL ile 133.000 TL arasında harcaması olan kullanıcılar 18.620 TL'ye varan Huawei kupon kullanabilirler. Diamond ise aylık harcaması 152.000 TL ve üzeri olan kullanıcılar 131.920 TL'ye varan Huawei kupon kullanabilirler. İçinde bulunan ay içerisinde farklı aylık harcama miktarlarına ulaşarak birçok Huawei kupon talep etme hakkına sahip olabilirsiniz. Huawei kuponları için en kapsamlı rehberiniz Huawei kuponları nasıl kontrol edilir, görsel etkinliği gibi adım adım uygulanır. Detayları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Aşağıdaki Discord kanalımızın davet linki ile bizlere katılabilir, bu veya buna benzer kampanyalardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Bir de arkadaşlar AppGallery nasıl indirilir? Kısaca ondan bahsedelim. Kullanıcılar Google Chrome'dan AppGallery indir APK yazıp AppGallery indirme yapabilirsiniz. Herkese keyifli oyunlar dileriz. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.